Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Cursed Islands oynayacağız.
Beyler ben
Ee, umarım videomu beğenirsiniz çünkü ilk defa Cursed Islands oynuyoruz. Bu arada Ege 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 adaya gitti. Arkadaşlar Ege çok şanslı. Ben Ömer'in yanına gideceğim arkadaşlar. Ömer, Ömer, Ömer geldim.
Yes. Selamünaleyküm.
Ege sen de gel çabuk.
Hadi gel. Hadi bütün takım geldi.
Evet, bütün takım bir arada arkadaşlar.
Vay ölmüş be.
Ben çok şanslıyım.
Oo, yan adamız. Abi herkes ölecek bence. Bu kıza ne oldu? Uçuyor bu kız.
Uçuyor.
Bana olay.
Bak uçuyor, ben saymam bunu. Bak uçuyor.
Ben buraya gideceğim.
Beyler ben portal yerine gidiyorum.
Ben ilk doğduğum yere gidiyorum.
Ben portal.
Ben ilk doğduğum yerdeyim abi. Ömer çabuk koş. İstesen gelirdin ya.
Benim doğduğum yerde benim doğduğum yerde vallahi bu var.
Ömer. Lan. Hiçbir şey olmadı bize.
Beyler. Vallahi oğlum bak
Ya arkadaşlar bazı bize hep yere e, suya düşmek gelir. Onlara hep adada kalmak. Ömer gel Ömer. Benim adaya Ömer. Gel.
Beyler ya da ben şu anda.
Cem buradayım Cem.
Ömer gel. Ömer.
Aa, hemen ona git. Ona bin ona.
Bekle. Bekle. Gelirsin şimdi. Dur.
Sen de şanslı olacak mıyız?
İnşallah bize bir şey gelmez. Abi o adam ölecek bence. Abi nasıl ölmedi ya?
Beyler saçma sapan bir adayım.
Ömer gel. Ömer gel. Şimdi bir şey olmaz gel. Gel bir şey olmaz gel. Gel Ömer.
Beyler ben de geliyorum.
Ege sen de gel. Ömer.
Ben Ömer'le kalacağım. Beyler iki iki kalalım. <laughs> Ya.
Na ölüyordum az daha arkadaşlar. Abi arkadaşlar inşallah bir şey olmaz.
Hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Öldüm ben. Ben öldüm abi.
Ben de.
Ben de öyle.
Ben senin yanında öldüm.
Abi ölmeyen var mı?
Aa, ya böyle bir yerde doğdum ki bir sürü palamut var, bir sürü.
Kesin yukarıda doğdun sen.
Evet.
Cem ne şanssızlık ya.
Bende de palamut var ki. Yani Appas arkadaşlar. Diğer adı.
Şunu al.
Lan Deniz.
Üç tane falan palamut olur.
Lan Deniz.
Şunu al. Aa, aldım.
Ya Deniz gıcık mısın ya?
Bakayım.
Beyler ben bir sürü alayım.
Evet. Lan almasanıza ya.
Bu arada bende şey vardı. Şöyle seni havaya taşıyan bir şey vardı. Ege sen de mi öldün Ege? Aa ben bir an...
Aa ben tamam,
Ömer boş harcama bu arada botlarını çünkü çok lazım oluyor oyun oynarken. Oo arkadaşlar, Appas şelalesi.
Beyler bende iki tane var biliyor musun?
Hadi bay bay Deniz. Hadi bay bay.
Ya o benim.
Appas şelalesi. Yok ya. Arkadaşlar buraya gitmenin bir yolu var ama nasıl bilmiyorum.
Şuradan çıkabilir miyim acaba?
Deniz bak ayağım tam şeyde. Yok abi olmuyor. Gravity Bots kaç paraymış arkadaşlar bakalım. Gravity iki tanesi yüz elli, bir tanesi yetmiş beş lira.
Bayağı bir para aldım. Bir tane beyler.
Değmez. Ben bir şu kadar bir tane alayım.
Beyler ben biraz biriktirsem alacağım da.
Arkadaşlar Gravity Bots'un ne işine ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz Spaceship'im var.
Abi uçmana falan yardım ediyor işte.
Ee,
Abi uçmana falan yardım ediyor işte anla sen.
benim Spaceship'im var ama bedavaya geldi. Neden bilmiyorum yani aslında otuz beş Robux olan şey bedavaya bende var arkadaşlar. Saklıyorum. Oo! Arkadaşlar dövüş var. Dövüş var. Oo, bir kişi kazanacaktı. İki kişi kaldı. Abi bu Gravity botlu adam kazandı. Eminim. Woo! Ege gel. Ege. Gelin gelin benle gelin. Ömer gel. Gel. Ömer.
Beyler iki çalışıyorum ben.
Ömer gel. Ege gel. Heh. Şöyle bir duralım, bir selfie.
Geliyorum kardeşim.
Selfie durun gel. Şöyle gelin yanıma selfie. Selfie.
Beyler geleceğim ben.
Arkadaşlar on dokuzuncu olmuşuz ya.
Ben yirminci. Cem ben yirminci.
Selfie. Hadi gelin. Heh.
Ben de biliyormuş.
Şöyle arkadaşlar.
Ben yokum ya. He varmış.
Heh. Selfie.
Oo. Oo, çok kötü.
Hadi sen sen sen
Heh. Tamam. Arkadaşlar bakalım şimdi yeni bir tura başlıyoruz.
Ay, ay, ay. Deniz gel buraya. Gel. Gel. Gel aynı anda.
Ege çabuk. Yanıyor, yanıyorum. Yanıyoruz arkadaşlar. Oo. Bir kişi ölecek o bence. Aa bize geldi.
Ya bir
Merhaba kız. <laughs> Merhaba.
bazen şanssızlığı.
Şöyle. <laughs> Deniz gel.
Ben bu sudan.
Ben kullanmıyorum Ege. Boost kullanmadan da oraya gidebilirdin yani.
Abi ben gelmek
Bence abi o adam nereye gitti? O adam nereye gitti bakalım. Şimdi o adam
gibi oldu valla.
abi çok kötü oldu. İyi ki o adada kalmamışız. Arkadaşlar çabucak biterse ben buraya doğru gideceğim. Abi benim, bana doğru gelin. Bana doğru gelin.
Ben Cem'e güveniyorum ama çok az. Abi adamda kuvvetli buz var. Bak, bak gördün mü? Zıplayıp uçabiliyor yani.
Bende de var. Bende de var ki.
Amaç bu.
Ya
Aa,
Ege Robux'lu değil, bir şey değil.
İyi ki yana gitmemişiz. İyi ki yana gitmemişiz.
Ölecek. Öldü mü o? Öldü mü arkadaşlar o?
Adam, adam yandı.
Bende de Gravity Boots var. Bende de Gravity Boots var.
Ben neden gittim?
Ege ben sana geliyorum dur. Ege arkandaki adaya gel. Abi Deniz kal burada.
Tamam.
Ben gerekirse zıplayacağım abi.
Cem mecbur burada kalacağız yani. Geçmeden.
Yok. Kime geldi kasırga? Aa öldü o.
Yine ben dans ediyorum.
Dur ben Deniz gel dans edelim.
Nasıl edeceğiz ki?
Gel, gel buraya. Yakınlaş beni.
Hadi dans edelim.
Gel başka bir adaya gidelim. Ben şu taşla kaldım.
Dance. Arkadaşlar inşallah bize bir şey gelmez. Aha kasırga oraya gitti.
Ay güzel geldi.
Ege sen senin oradan çabucak kaçman lazım. Ölebilirsin. Ege kaç oradan. Ege gel buraya. Gel gel. Gel. Çabucak gel.
Gel burada bir şey olmuyor.
O giderek biliyor, biliyorum ben.
Bu, bu arkadaşlar bu Adam diye bir adamın... Abi bu kız öldü.
Abi aha.
Kasırga nerede çıktı?
T o tarafta yani bizim çaprazına geldi.
Abi hepimiz başka adalara. Hepimiz başka adalara.
Tamam ben şunu gidiyorum.
Ben bu glass adaya gideceğim. Zamanım kalırsa kıracağım.
Ben buna gidiyorum.
Woohoo!
Evet Cem daha.
O çocuk orada ölür.
Oy. Cem var ya.
Arkadaşlar çocuğa troll yaptık. Aha!
Cem sana.
Aha!
Trambolin geldi.
Ölsün.
Lan ben şarkı Ben şarkı
Öldü. Aha bir tek arkadaşlar ilk üçe girdik. İlk üçe girdik. Ege, Deniz, ben.
Sadece ikimiz kaldık lan.
Abi ben ben başta doğduğum adaya gidiyorum abi.
Üçümüz kaldık.
Başta doğduğum adaya gidiyorum.
Ege yan yanayız Ege. Ege
Arkadaşlar başta doğduğum adaya gittim.
Her üçümüz ayrı adadayız. Ben birimize bir şey olacak.
Abi!
Ege, Cem bana atma Allah'ını Atma.
Ya!
Evet.
Arkadaşlar ya.
Birinci.
İkinci olduk arkadaşlar. Deniz birinci oldu.
Birinci, birinci, birinci.
Ömer kaçıncı olmuş? Ömer, Ömer oyunda mı bu arada?
Ömer değil, Ömer çıktı.
Ömer oyunda. Ömer oyunda.
Ömer çıktı.
Abi bu adam buraya nasıl çıktı?
Aa,
Arkadaşlar bu adam buraya nasıl çıktı gördünüz mü?
bakın ben oradayım. Bakın birinci, bakın dans ediyor. Gördünüz mü?
Aa başladı. Tur başladı abi.
Hemen bitti ya.
Lan abi ayağımda bot var Deniz.
Aa, ben aynı.
Ayağımda bot var.
Sen neredesin?
<laughs> Uçtum.
Bakalım şanslı mıymış?
Ben ben Ege yan adam gitti.
Selamünaleyküm.
Cem çaprazına bak. Ben buradayım.
Gördüm.
Bana bak.
Ege dur. Ege gel gel. Ömer.
Beyler elini salla. El salla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada üçümüz dans ediyoruz.
Allah son anda geldim adaya.
Ege, ben, Deniz.
Uy.
Bu arada inşallah bize gelmez. Lan!
Ay ay
Arkadaşlar. Kesti, hepimizi kesti arkadaşlar ya.
Ya keşke siz adaya
Yine buradan adadan çektirin. Başka bir adadan.
Ege.
Ben parkur yapıyorum.
<laughs>
Ben parkur yapıyorum.
Parkur mu?
Ya ben hile kullanacağım.
Bak ben birinciyim ama bak ben kendimi gösteriyorum. Bak birinciyim.
Ben yine adamım.
Ege dur onu ben alayım.
Ya o beni bırak. Ya bırak.
Ya baksana üç gösteriyor.
Ya vuracak. Ay Ömer vuracak.
İlk kez buraya çıktım ha.
Aha.
<laughs>
Arkadaşlar.
Selamünaleyküm Ömer.
Arkadaşlar.
Selam.
Ya kraliçe çok iyi.
Ben ben yanıma çıkıyorum. Yanıma çıkıyorum abi.
Ben nasıl çıkacağım?
Ben
Aa ben
Woohoo! Arkadaşlar buradayım. Allah.
Cem ben de kendim çıktım. Oley. Cem git benim köşemde.
Arkadaşlar.
Cem git benim köşemde. Ha git oraya.
Woohoo! Arkadaşlar dans edelim.
Oley. Birinci. Ege sen de gel Ege. Ege sen de gel.
Woohoo!
Birinci. Ben benim kendim bana vurdu.
Arkadaşlar şöyle dönelim.
Bana niye vuruyorsun?
ben kendi adıma gidiyorum.
Gel.
Arkadaşlar dans edelim şurada.
Hadi ikimiz de buradayız. Gel Ege.
Deniz gel gel. Yanıma gel bak. <laughs>
Bak ben geçiyorum. Ben de geliyorum. Cem buraya çok
Arkadaşlar dans ediyoruz. Deniz beni neden elledin? Deniz elleme beni.
Ya ben seni
Uuu, arkadaşlar. Arka Deniz bir gider misin? <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bak bak Cem.
Woohoo!
İzle.
Woohoo!
Şimdi izle bak. Dur orada. Olduğun yerde dur. Ha?
Ben baba pro.
Oğlum benim birinciliğimi çalmayın. Gidin.
<laughs> Ben birinci olacağım.
Ömer gel. Cem git kendi yerine ya birincisi.
O birinci oldum arkadaşlar. Denizin kafasındayız. Bakalım denizin kafasının içinde neler varmış.
Abi sayılmaz bana ne, kendi yerine git.
Woohoo! Arkadaşlar şuraya bakın. Arkadaşlar bu arada iki tane kılıç çıktı. <laughs> Ömer de burada.
He.
Woohoo!
Oğlum ben kendim birinciyim, kendime çıkamıyorum.
Hoppa, hoppa jimnastik.
Oğlum siz benim birinciyim. Cem kendi yerine git ya.
Ya bende iki tane gravity ball var.
Cem kendi yerine girer misin?
Paraşüt ne?
Aha selam. Bak.
Arkadaşlar paraşütün ne olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Oğlum gidin.
Artık yorumları açabiliyorum. Çok mutluyum.
Oley. Ya Ömer beni itti.
Oğlum ben baba proyum lan.
Arkadaşlar ben bu tur, bu tur, ben bu tur bunu kullanmak istiyorum arkadaşlar.
Ben Cem.
Ee, o yüzden, o yüzden arkadaşlar
Ben kafama
şuradan mı yapılıyordu?
Oğlum ben çıkamıyorum ya.
Şuradan yapılıyordu galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane chest gelmiş. Chest'i açalım. Ben bunu açacağım.
Aha.
Ne gelmiş bakalım.
Evet buradayız. Oley. Benim sarışın kafamdayız.
Bu ne? Aha Deniz. Baksana.
Ne oldu?
Bak. Artık kırmızı şeyim var. Kuyruğum.
Kırmızı şeyi mi var?
Kırmızı kırmızı. Kuyruğum var kırmızı.
Kırmızı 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 kırmızı. Cem sen kendi kafana gitsene.
Selamünaleyküm.
Benim kafamda. Cem kendi kafana git. He, Ömer sen de git. Ömer gel.
Ege benim kafama gel Ege.
Ben geldim.
Ege benim kafama gel. <laughs> Arkadaşlar.
Ya iki bir kafama gel gel.
Bu arada iki kişi kalmış.
Haydi.
Hayır. Ömer git benim kafamdan. Ömer git.
Arkadaşlar ben şunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum. Şuradan. Şuradan fotoğrafını çekeceğim gerçekten.
O da öyle iyi oyun da.
Şunu çekelim.
on beşinci. on beşinci.
Ben de o on dört müydü arkadaşlar? Siz yorumlara yazın. Hatırlamadım. Arkadaşlar şurada şurada şunun fotoğrafını çekeceğim.
Cem sen benim aşağımdasın. Ege ile aynı. Ben Ege ile aynı.
Ay, çekemiyoruz arkadaşlar.
Ama şimdi, şimdi ben bu kafadan inerim abiciğim. Benim kafam falan değil. Cem ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar yeni bir tura daha geçiyoruz. Oo.
Uy, yine kendi koyuyorum.
Ben Cemal'in yanına gidiyorum.
Aha. Ege gel çabuk.
Gel Ömer.
Çabuk.
Gel Ömer. Dans et Ömer. Dans et. Dans et. Ronaldo.
Abi ta aa bak bak.
İnşallah.
Çok kötü oldu.
Yes. Gelmedi.
Volkano var ama biz ta neredeyiz?
Oley.
Abi ben Volkano'ya en uzak yerde olmak istiyorum. Deniz gel Deniz. Ege gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Volkan var orada.
Ömer.
Zıpla. Heh.
Ömer. Ulan ölmedi.
Arkadaşlar dördümüz.
Dördümüz aynı adamız. Hadi bakalım ne olacak?
Oha!
Ne olacak?
Abi ben kaçacağım bu kızdan.
O
Kırmızı şey var.
hepinizin saçı mavi, benim sadece benim sarı.
Bomba var.
Woo! Arkadaşlar uzay gemisini almaya gidiyorum. Aldım. Allah.
İyi gel buraya.
Arkadaşlar ne oldu ya? Uzay gemisi benim. Hayır. Arkadaşlar ya. Gidemedik.
Beyler şurada bomba var.
Yapamadık arkadaşlar. Denizi izleyelim.
Bizimkiler
Abi, abi Ömer ölecek bence.
bomba var.
Bence Ömer ölecek.
İyi gel gel.
Abi uzay gemisini alın.
Alamadık ki.
Uzay gemisini ben... Aa öldü onların ikisi. Aa ölmediler. Ömer! Ömer! O nasıl bir ada arkadaşlar, gördünüz? Aa Ege öldürdü Deniz'i.
Evet. Maalesef bunu yapmak zorundaydım kardeşim.
Hayır.
Deniz gel. Gel Deniz. Neredesin? Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Acaba buraya böyle çıkılabiliyor mu?
Aa Cem bana da ondan geldi.
Çıkılmıyor.
Neredesin Cem?
Ben
Beyler şu anda ölürsem ağlarım.
Ha Cem.
Deniz ben şeydeyim.
Cem geliyor.
Ege sen kaldın mı?
Ben kaldım şu anda ya.
Ege.
Nerede?
Ömer. Ege. Ege koş hızlı. Ege çabuk. Tamam. Ege bence sana tornado gelecek.
Bence de. İkimiz kaldık.
Aa gelmedi. Ege tornado gelmedi. Ya bu adam çok ballı.
Cem ben de çekip acaba o oyuna geçebilir miyim?
Arkadaşlar. Deniz nasılsın? Ha?
Büyük orası.
Ne oldu arkadaşlar?
Ama ben...
Baksanıza arkadaşlar. F P S oynuyorum ve woohoo,
Sen kaçma.
Gel buraya.
kıpkırmızı.
Abi uçmuşla.
Cem gel sana araba sipariş edelim.
Araba mı?
Abi çok fazla be.
O en o anca Adopt Me'de olur Deniz. Kaç Robux?
Gel oyna.
bin dört yüz Robux ne ya?
O döverim tamam.
bin dört yüz Robux isteyenleri döv bence Deniz. bin dört yüz Robux. Araba, bir araba bin dört yüz Robux.
Aa uzay gemisi.
Bende uzay gemisi var ha. Ben bu tur kullanacağım uzay gemisini.
Cem bence bir turda mesela ölüyorsun diyelim bence. Onu kullanarak kaçabiliyorsun.
Evet.
Bence.
Arkadaşlar ben buraya uzay gemisini koyuyorum. Bu tur, bu tur kullanacağım.
Koyma. Benim yanımda
Bu tur kullanacağım abi. Ömer kaç! Ömer, Ömer kaç! Ömer! Abi uzay gemili, uzay gemili kazanır.
Ben kazandım yani. <laughs>
Ege kazanır. Ege git Ömer'i öldür Ege. Ege git Ömer'i öldür.
Cem bana bak. Artık gideceğim. Cem bana bak. Cem.
Heh.
Bana bak.
Bekliyorum.
Nasıl yürüyorsun?
Tamam.
Ege çok yanlış yaptı.
O, ne? Bu nasıl buraya çıktı?
Ömer ölür inşallah.
Kimin öleceğini göreceğiz arkadaşlar.
Aa, Ömer öldü.
Aa, Ege çok ballı arkadaşlar. Ege çok ballı. Ege öldü. Ömer birinci.
Yedinciyim.
Ben onuncuyum. Arkadaşlar Ömer birinci oldu. Tebrik ediyoruz Ömer'i. Ege de ikinci oldu. Ege'yi de tebrik ediyoruz.
Hemen kafalarına çıkıyoruz.
Ömer nerede?
Cem hemen kap Cem kafalarına çık hemen.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar yeni bir tura. Kız orada. O kız nasıl oraya gidebilmiş arkadaşlar? Gördünüz mü?
Çık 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 çık.
Arkadaşlar bu, bu turda denize gidiyorum.
Gel gel.
Ege çabuk o çabuk o adaya git.
Cem bak ben şanslıyım. Tamam. Cem ben ilk turda şanslıyım.
Oh Ege Ege ölüyordun Ege.
Ay. Ekstra.
Tamam. Abi ben giderim.
Aa, Ömer öldü.
Abi ben gitmem. Ben gitmem oraya. Ben oraya gitmem.
Ömer öldü. Ömer öldü.
Ömer mi öldü? Hayır, Ömer yaşıyor.
Aa, Ömer öldü.
Hayır, Ömer yaşıyor. Abi ben uzay gemisine gitmem.
Oğlum.
O aldı birini. Aldı birini. Bir kızı aldı. Abi öldürecek o kızı. İnşallah bizi de öldürmez Deniz. Aha bize, bizi alma. Bizi alma.
Abi bizi de aldı abi. Ama bizi almadı Cem.
Nasıl bir şeydi lan o? Abi biri daha uz- uzay gemisini aldı yalnız. Ege sen mi uzay gemisini aldın?
Aa beni aldı.
Yok. Abi iki tane uzay gemisi var. Arkadaş Deniz bir Deniz gitsene. Uzay gemisini kullanacağım.
Aa Ömer'i aldı. <laughs>
Arkadaşlar ben de uzay gemisini kullanacağım.
Gel takımdan birisine zarar vermek yok.
Arkadaşlar ilk uzay gemi.
Aa, öldü. Cem alma beni ne olur. Ya Cem.
Birini aldım.
Ya Cem alma beni işte ya. Evet.
Birini daha aldım.
Gelmeyeceğim ben zaten.
Bu da öldü.
Evet.
Bu da öldü. Nasıl ya? Arkadaşlar Ege Ege.
Cem hadi bay bay.
Arkadaşlar ilk uzay gemimi
Sen niye öldürüyorsun ya? Cem sen beni niye öldürüyorsun?
Deniz video abicim. Bize de vermez artık.
Beni Sen beni öldürüyorsun.
Aha. Abi ben oraya ben oraya giderim. Yok gitmem. Aha. Abi nasıl oluyor?
Üçünüz kaldınız. Üç kişi kaldı.
Ege gel beraber.
Daha var.
Aa, ben şey amaçlı göre
Ee, Ege.
Cem bence size bir şey olacak. Cem bence size bir şey olacak.
Bence de. Bence de. Oh.
Yok lan. Ha, Ege uçuyor. Ay Cem uçtu.
Cem bize vurma.
Aa aldım. <laughs>
<laughs> Tek attım.
Gel.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Bu çocuğu da öldüreceğim. Lan nereye kaçtı?
Ne kaçacak?
Nereye kaçıyor lan?
Ooo! Çaktı.
Oh. Aha uzay gemisi.
Cem üç kişi kaldı.
Sword'u keşke parayla alabilsek. Evet.
Aa, uzay gemisi.
Lan ben aldım.
Uzay gemisi var.
Lan bana gelecek. Öl öl öl. Lan lan beni aldı. Abi arkadaşlar beni öldürecek. Arkadaşlar öldürme lan, öldürme.
Beyler on tane şeyim var.
Öldüm abi.
Cem neredesin Cem?
Beyler yalnız öldürmeyi nasıl yapıyorduk?
Arkadaşlar bu videoyu bitireceğim. Dördüncü olmuşuz bu arada.
Ben on birinci.
Ha, Ege de beşinci olmuş. Aha.
Ben on birinci.
Arkadaşlar bana yeni bir şey verdi. Aa abi bir kere bir kere girebiliyorum bir daha. Bir daha bir kere girebiliyorum. Arkadaşlar wardrobe'dan Arkadaşlar e, videoyu bitireceğim.
Ölürsün.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Cem arkandayım.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Cem zamanı kaymadı. Öldüm. <laughs> En çok adam
Arkadaşlar kapanmadı. Görüşürüz. Bay bay.
Oha.